Efendim selamlar. Maalesef Amir sakatlığı dün de e, zaten belliydi. Oyundan on beşinci dakikada o civarda çıkınca umarız dedik. Yani çok ciddi bir sakatlık olmaz diye umut ediyorduk. Bir de yürüyerek çıktı. E, o gerçekten beni e, umutlandırmıştı. Fakat sezonu kapadı arkadaşlar. Bileğe döndü. Orada artık herhalde bağlar koptu. O oldu, bu oldu. Geçmiş olsun. Ee, Beşiktaş'ta Tayla sakatlığı, Emrecan stoper, Emrecan sakatlığı, Chamberlain sakatlığı ve bu sakatlık üzücü. Tabii ki bunların bazıları adalet sakatlığı, bazıları çapraz kopması, bazıları işte trafikteki o kavgası Emrecan'ın, bazıları da hakem. Yani Bahtiyar'ın uzun süre ayrı kalması, işte C, e, yüzündeki sakatlığından dolayı. Gedson Fernandes'in yaşadığı bir problem. Hakemlerle ilgili şunu ekleyelim. Ne Bahtiyar'da yapılanlara kart çıktı ne de Amir. İnanılacak gibi değil. Hayatımda gördüğüm en kötü hakemler net bu topraklarda. Bakın net söylüyorum, bu topraklarda. Yani böyle sertliğe müsaade edince, oyunu devam ettirince e, bak ne güzel oyunu o, o, o işte oynattırdı diye düşünülüyor ama bu Kazmalar Ligi'nde, bu kazmaların olduğu ligde artık bazı takımların, bazı oyuncuların koruma altına alınması lazım. Ne demek istiyorsun falan diyenler olabilir. Şunu demek istiyorum. Bırakın adamlar top oynasın ya. Kazma adam futbol oynattırmaz. Bakın kazma adam futbol oynattırmaz. Bu nedir arkadaş? O Semih'in yani çocuğun çapraz bağlarının kopması mı lazım ona yapılanlara sarı kart göstermesi için? Sen yani bu e, Amir'in lan nasıl okuyamıyorsun? Nasıl göremiyorsun? Orada yapılan bir faul neticesinde o bileğin döndüğünü, o ayağın burkulduğunu bilmiyorum ama ben yani artık hakemlerle ilgili hiçbir şey konuşmak istemiyordum. Ama artık hani bu durumlar facia ötesi. Mücahit Akyıldız, çok teşekkür ederim. İyiyim. Bu işte Amir'e üzüldük. He, transfer planlaması nasıl olur bilmiyorum ama bence artık Beşiktaş yönetiminin yavaş yavaş hakem skandalları gerçeğiyle de tanışmak üzere olduğunu e, bir hatırlatmak fayda var. Herkes yendikleri maçtan sonra çıkıp hakem konuşuyor. Bunlar çözüm değil. Artık bu işin e, çok daha farklı bir şekilde ele alınması lazım. Nasıl farklı bir şekilde? Yani kötü hakemi emekli edin ya.
Hakemsiz oynatın daha iyi. Elde hakem yoksa hakemsiz oynatın daha iyi. Bence Beşiktaş maçlarında hakem yerine doktor yönetsin maçları. Çünkü doktorlar anlar. Yani orasına vurdun mu ulan bağı kopar, o olur, bu olur. İşin ciddiyetini anlarlar. Bu hakemler anlamıyor. Hani sporcu sağlığı, bu baş çarpmalarında böyle böyle yapıyorsunuz ya gelsin diye. Bunları anlamıyor musunuz? Yani bunları bilmiyor musunuz? Bunlara, bu tür hakemlere bence doktor eğitimleri de verilmesi lazım. Yani doktorlara götüreceksiniz. Bak hakem, bu adamların buralarına vurdukları zaman bunlar ciddi sıkıntılar. Bu nedir abi? Bu nasıl bir şeydir ya? Evet İbrahim Hasar, WhatsApp üzerinden bildirim olayı, Instagram'daki kanaldan bildirim olayları, bunları planlıyoruz. Ee, nasıl yapılacak? Bir tane WhatsApp, yani benim telefon numaramdan mı oluyor, nasıl oluyor? Bir WhatsApp grubu herhalde kurulması lazım. Onlara bakacağız. Ama Amir'in sakatlığı Beşiktaş'ın şu an için duyduğum. Ee, evet bak Salvatore, hani mesela teklif vardı adama. Bir hakemin, bakın yani tabii orada hakemin yapacağı bir şey yok. Kazma oyuncu, oyuncuların diyelim. Hani bunu o arkadaş için söylemiyoruz. Ligdeki kazmalık neticesi elinde kaldı işte Amir. Belki satılacak. Geçmiş olsun. Ya hani zarar sadece manevi değil, maddi zarar, manevi zarar arkadaşlar ya. Nasıl bir lig abi burası? Nereden geldi bu kadar kazmalar bu lige ya? Ya bak çocuklarınıza var ya, zorlayın ha. Ben diyorum ki bu ligdeki bazı kazmalar futbolcu olursa bu çocuklar hayli hayli olur diyorum ya. Nasıl oluyor abi? Siz nasıl futbolcusunuz ya? Siz topçu mopçu değilsiniz abi. Çocukken kazmaları arkalara koyarlardı. Bazen böyle hasbelkader şans buluyorlar. Ben bunu Amir için söylemiyorum. Herkes için söylüyorum ya. Bu tür sakatlıkların neden olan her oyuncu için söylüyorum. Kazmasınız. Allah aşkına kazmalık varsa ne olur futbol falan oynamayın. Allah başka yerden rızk verir size ya. İlla çok para kazanmanın zorunda değilsiniz. Şükredin ya. Ben kazmayım. Ben futbolculara, başkalarının sağlığına zarar verebilecek bir kazmayım. Ben futbolcu olmayayım deyin kendinize ne olur. Ne olur ya. Vallahi Can, yorumuna katılıyorum. Yorumuna katılıyorum. Ben artık hakemleri geçiyorum. Ya biraz kazmalık varsa futbolcu kardeşlerden rica ediyorum. Ben başka insanlar için tehlikeli bir adamım. Ben topçu olmayayım. O para başkalarının sağlığından, sağlığı kadar önemli değil. Ben gidip şurada simit satayım daha iyi.
İnanılacak gibi değil ya. Ya bir ara var ya, kimdi ya? Yine Beşiktaş'ın kreatif oyuncularından biriydi böyle. Ya sürekli sakatlıyorlardı adamı. İki ay yok, üç ay yok. Bir tane hakem faul çalmadı o pozisyonları biliyor musunuz? Bir tane. Ha N'Koudou ya. N'Koudou'yu sakatlamışlardı, hatırlayın. Transferi etkiler mi? Demir Ege var. Necip var o bölgede. Bir tane altı numara alınacak zaten. İyi bir altı numara ve Necip ve Demir Ege'nin yedeklendiği iyi bir altı numara alınırsa, çok iyi bir altı numara, bence e, bu sakatlık transfer stratejisini değiştirmeyecek. Çünkü eğer iyi bir altı numara alınsaydı belki de iyi bir teklif gelmesi durumunda Amir'i gönderebilirlerdi. Ama bu sakatlık nedeniyle maalesef bu olmayacak. E, o nedenle iki tane altı numara transferi yok gibi gözüküyor. Fakat e, ha bir de Amartey var elde biliyorsunuz. Fakat bir stoper alındığında onun defansif orta saha oynayabilme özelliğini de olmasına dikkat edeceklerdir mutlaka bu durumda. Çünkü burada en kritik nokta şu an Beşiktaş'ta en kritik nokta altı numara arkadaşlar. Bu kadar net ifade ediyorum. Çünkü bu senenin en büyük sıkıntılarından biri oydu. Geçen senede, iki senedir Beşiktaş altı numaradaki yokluklar nedeniyle, sıkıntılar nedeniyle e, problem yaşadı Beşiktaş. Enneliler, Medeller, Atibalar. O yüzden bu sakatlık e, bu hamleyi çok ciddi etkilemeyecek. Yani ikinci bir e, altı numara olacağını zannetmiyorum. Serkan Çoban, Avusturya'ya selamlar. Nasıl kar kış? Kar kış durumları nedir arkadaşlar? Bir hafta sonra Avusturya'ya gidiyoruz. Serkan on gün sonra. Evet. Yayını da beğenirseniz seviniriz. Kanalımıza katkı sağlayabilirsiniz. Erman Çoban, ben teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğin için. Yazıklar olsun bu hakemler abi. Önce Bahtiyar sonra Amir. Hocam, sertliğe müsaade etmeyeceksiniz. Bu kulüplerin paraları yok zaten. Akşamleyin bir yayın yapacağım sevgili İbrahim Hasar. Akşamleyin on bir on iki arası, on bir herhalde olur, bir yayın yapacağım.
Feyyaz Uçar lider oyuncu dedi. Liderler yıldız olur dedi. Yıldız gelir mi üstad? Liderliğine bak sen. Yıldızlığına bakma Cem Hocam. Bize lider e, mesela Bonucci. Yıldız mı? E otuz altı yaşında ama lider. Lider. Şu Yulas hani neden çıkıp tepki göstermiyor Hasan Arat diyorsunuz ya. Artık bu çıkıp böyle ekran önünde tepki gösterme olayı farklı algılanacak. Artık yani biri çıkar konuşur. Biri çıkar konuşur. E, ve ben e, Beşiktaş yönetiminde tavsiyem hakem bir danışman alın. Çıksın o konuşsun. Bakın çıksın o konuşsun. Hakem bir danışman alın. Çıksın o konuşsun. Çünkü adam hakem. Nasıl Feyyaz Uçar çıkıyor futbol takımıyla ilgili konuşuyor? Bir tane de kritik şeylerden sonra e, hakem danışman. Ya Gedson ben seni engelliyorum. Halen geliyorsun. Ya sen kesin ya Fenerbahçelisin ya Galatasaraylısın. Bak bu kadar net söylüyorum. O yüzden o şeyler yani çıktı masaya yumruğu vardı, onlar hikaye. Onları etki etmiyor. Başka türlü. Dün resmen Semih'i dövdüler. Hakem seyretti. Evet. Evet ya. Böyleler. Bak Arda Güler de aynı şeyleri yaşadı bu ülkede. O yüzden Arda e, Güler'e kaç kaç evlat kaç dedik ya. Yani Fenerbahçe ile ilgili değil bu durum. Türk futbolunun kaç kurtar kendini. Yazık ya. Ya bu kadar kazmaların yabancı kriteri önemli değil. Kazma kriteri. Adam bilmem kimin kim hangi menajerin oyuncusu diye o menajer o kulüpler ilişkisi. Ya menajer kardeşlerim ne olur şu kazmaları almayın ya. Ne olur abi ya. Herkese tekme atıyorlar. Bak Karagümrük'teki Levent'e bayıldım. Topçunun kralı. Bak ayaklar, bilekler, ara paslar. Kaç yaşında bilmiyorum. Topçu işte. Bak o adam futbolcu. O adam yetenek. O adam bak kazma diyen net futbol konuşma.
Evet. Okan Buruk ve İsmail Kartal büyük hocalar için olduğu değil, kadrolu büyük oyunculardan oluştuğu için maç kazanıyor. Santos'u iyi bir kadro kurmak lazım. Kaliteli oyuncu şart. Okan Hoca, İsmail Hoca iyi hocadır ama dediğin kadro olayına yüzde yüz katılıyorum. Bak Levent yirmi üç yaşındaymış. Hakikaten burada da beğenenler çok. Ee, en baş Keleş Keles o da beğenmiş. Ee, selamlar Kırklareli'ne. Facebook'tan katılanlara da selamlar. Levent Mercan evet şahane oynuyor. Benim uzaktan kuzenim diyor. Leni ya söyle kuzenine de Beşiktaş'a gelsin. <laughs> Hocam Renato Sanches e, Renato Sanches e, serbest kalıyor galiba. Onun kararını e, Santos Hoca verir. Onun kararını Santos Hoca verecek. E, çünkü acaba sakatlıkları mı var falan ama bir geçiş dönemi için, devre arası geçiş dönemi için belki alınabilir. Fakat burada şu çok önemli. E, Beşiktaş'a gelecek oyuncu doğrudan oynayacak. Rehabilitasyon merkezi değil burası. Beşiktaş'ın bu geçiş döneminde böyle oyunculara ihtiyacı var. Yani bit pazarından eşya alır gibi değil. Alper Tunga Kayseri'ye selamlar. Nevada'da Bochum altyapısı ve Schalke altyapısı görmüş abi çocuk. Zaten arıyorlar, tarıyorlar arkadaşlar Avrupa'yı. Altyapı eğitimleri çok önemli. Beşiktaş'ın altyapısı da muazzam. Çok iyi işler yapıyorlar. Bak neler çıkıyor. Emeği geçen herkesi kutluyoruz. Herkesi. Beşiktaş var ya, bir iki sene daha böyle gitsin, altyapısı Türkiye'nin en iyi altyapısı olur. Zaten iyi, en iyisi olur. Yani Avrupa standartlarına çıkarmaya çalışıyorlar. O Fulya'daki hocalar var ya hocalar. Mehmet Ekşi Hoca, Zafer Öğer Hoca, Ömer Hoca, Ekrem Köse Hoca, ya adını sayamadıklarım, Yasin Hoca, Haluk Hoca, isimlerini unuttuklarım haklarını helal etsin. Hepsi çok iyi işler yapıyorlar. Haluk Hoca keza. Bu sezon Herm Hoca ilk maçını kazandı. Transfer olmazsa pansuman tedbirleriyle bir yere varamayız. Gençleri bari kazansak. Transfer, yani dediğin doğru, artık Beşiktaş'ta pansuman iş yapmıyor. Arkadaşlar ameliyat. Yani transfer dönemini iyi geçirirse e, ameliyat iyi geçmiş demektir. Rosier ve Aboubakar bence yolcudur. Abbas gibi geliyor.
Akram Afif yorumunu bekliyorum diyor Beyti Toprak. Anlamadım vallahi hocam. Ee, Bakasetas Antalyaspor maçının kadrosunda yok. İşte bu önemli. Hasan Arat'ın açıklaması ee, Hasan Arat'ın açıklaması arkadaşlar Bakasetas işini biraz daha netleştirdi. Ha Beyti Toprak, unuttum ben onu ya. Vallahi bir yoğunluk var. Ee, daha önce zaten Hasan Arat'tan önce Bakasetas temasları kurulmuştu. Beşiktaş yönetimi, yeni yönetimi o temasları devam ettiriyor. Trabzonspor ile iyi ilişkiler içerisinde. Ben zaten söylüyorum, Türk futbolundaki hakem adaletsizliğinden, zamandaki geçmiş dönemlerdeki ortaya çıkmamış e, maç, hatır maçları falan, bunlar da e, en çok zarar gören iki kulüptür Beşiktaş ve Trabzonspor. Bu kadar net bir ifade kullanıyorum. Bu iki kulübün dayanışması bu bataklığı kurutacak. Göreceksiniz. O yüzden Beşiktaş bunun öncüsü olacak. E, oluyor yavaş yavaş ve göreceksiniz de e, çok daha iyi günler gelecek Türk futbolunda. Ve Beşiktaş Trabzonspor'la galiba Bakasetas konusunda anlaşacak gibi. Rosier takası beni şaşırtmaz. Bakın bu kadar net bir ifade kullanıyorum. Çünkü sezon sonuna kadar sözleşmesi var. Rosier'in de oynaması gerekli. Ee, Avrupa'dan iyi bir teklif alamazsa Beşiktaş Bakasetas'a karşı Rosier'i verir. Git orada oyna. Hatta Rosier'in maaşını da ödeyebilir. Böylece Bakasetas'ı da bedava almış olursun. Trabzonspor'da sezon sonunda e, boş boşuna e, parasız bir şekilde oyuncusunu kaptırmamış olur. Böyle bir şey yapabilir. Belki Beşiktaş yine Fenerbahçe'de e, Fenerbahçe kulübüyle bir takas durumu yaşayabilir. Bir takas durumu. Onu daha girmeyelim. E, çünkü bu e, ekonomik sıkıntıda, bu limitler çerçevesinde bu tür çözümlerle e, kulüpler çıkış yolu bulabilir. E, çünkü Beşiktaş bütçesini iyi bir on numaraya saklıyor arkadaşlar. Bütçesini iyi bir on numaraya saklıyor. Ee, Rıza Çalımbay hakkında ne Feyyaz Uçar ne Samet Aybaba konuşmak istemiyorlardı. Ama Rıza Hoca da işte e, konuşunca herhalde Rıza Hoca'ya cevap veriyorlar. Bence artık susmaları gerek. Bak net fikrimi söylüyorum. Bu oyuncuların hepsi Beşiktaş camiasının efsaneleri. Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar Rıza Çalımbay'a yolları ayırdık demeyi istemediler.
İstemediler. Ben de olsam ben de söyleyemem. Benim böyle bir takım arkadaşım olunca ben de söyleyemem. İstemediler. Dolayısıyla artık bu tartışma Beşiktaş'a zarar veriyor. Bitmesi gerek. Valla Zajc Salih takası mı? Başka takaslar mı bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Bir şey diyemem. İyi bir on numara, iyi bir altı numara ve iyi bir stopere para ayırıyorlar. Bütçe ayırıyorlar. Ryan Kent bizde iş yapar mı? Bence yapar. Akram bu işi çok iyi görür. Daha önce baktığımda iki buçuk milyon euroydu. Değeri şimdi dört buçuk milyon euroya çıkmış. Beyti Toprak o zaman geçmiş olsun. Hayrettin Gürbüzer teşekkür ediyorum. Emre Mor e, ben duymadım. Ben duymadım. İyi bir takımda Rebic iş yapar. Bakın iyi bir takımda Rebic iş yapar. Hoca onlarla ne konuşacak? Hoca onlara nasıl dokunacak? En önemlisi bu arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. Akşamki yayında tekrar görüşeceğiz. Abi Gülhane Sağlık Bilimleri'ne selamlar. Seni üniversitemize bekliyoruz sohbeti. Emre Tepe olabilir. Yani ben bir ara üniversitelerde stand-up yapmayı düşünüyordum. <laughs> Çünkü denedim, çok da güzel olmuştu. Futbolun stand-up'ı böyle. Ee, olabilir. Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne selamlar Emre Tepe. Serdar sarıdağ at gmail e-mail adresim. Ee, oraya mail atabilirsin bana. Ankara yolumuz düşerse. Chamberlain Mart'ta dönebilirmiş arkadaşlar. Ee, bence Chamberlain'in kontratı donmaz. Ee, ama Amir'in dondurabilirler yer açılması için. Chamberlain de döndüğünde son bir ay, bir buçuk ay Beşiktaş'a katkı sağlar arkadaşlar. Altı numara iri yapılı, uzun boylu. Ee, yani Josef de Souza'nın beş altı sene önceki halini düşünün. Öyle bir altı numara. Ahmet Türk'ü, Fernando Santos gibi adamsın abi. E, yaşlanınca saçlar da herhalde onun gibi olur. Beyazlaşır ama bizimki biraz yumuşak tabii.
Evet, geçmiş olsun diyelim Amir'e bir, bir daha ve bu durum transferi olumsuz etkilemeyecek. Planlama devam edecek arkadaşlar. Bence dondurulacak bir sözleşme ilk önce Amir'inki olur. E, Chamberlain çünkü Mart ayı dönecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Transferde büyük bütçeyi on numara ayırıyorlar. E, belki Bakasetas'ın e, gelmeye o bütçe altı numaraya kayabilir. E, Bakasetas'ı da bir on numara gibi kullanabilirler arkadaşlar. E, hayırlısı bakalım. Bakasetas oldu olmadı başka bir şey var. Filiz Orman, Serdar Sarıdağ bir şeyler bilse de e, beni e, birçok transferi yazmadığım için te- tebrik eden Beşiktaş Kongre üyesi ve yönetici sayısı çoktur. Onu ekledim. Evet, sağlıcakla kalın. Akşamleyin görüşmek üzere. Ben çıkıyorum. E, kadın bir dostumla buluşup şu Fenerbahçe maçını dışarıda seyredeceğiz. E, ondan sonra dönüşte evde akşamleyin saat on bir gibi on bir on bir buçuk arası bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. O zaman kadar biraz telefon görüşmeleri yapıp ne oluyor ne bitiyor onları da konuşacağız. Sorular geldikçe zaten ortaya çıkıyor. Efendim sağlıcakla kalın. Hepinize iyi pazarlar.